Sıra sende evet bu. Son duanı. Wow.
Hem soba hem loptip. Ne oluyor lan? Yok mu beni sikecek?
Var var.
Bana top devlen derler. Oğlum bu salak Japonlar da mı Araplar gibi sağdan sola okuyor?
Evet.
Mallar ya.
Ya niye öyle okuyorlar ya? Niye doğru düzgün okumuyorlar?
Değil ya? Geri zekalılar.
Kanka onların doğru düzgün o şekilde.
Bana ne?
Bana ne?
Hmm.
Ya oraları böyle bir istila edip onlara gel kültür öğretmemiz lazım ya.
Yok kanka o imkansız. Bak baksana bak düz mantığı anlatayım bak. Dünya haritasını aç tamam mı? Yukarıdan aşağı gittikçe kültür baskısı artıyor.
Kanka kanka dünya düz bu, bu arada.
Ya haritayı diyorum. Kuzeyden güneye gittikçe.
dünya, Dünya düz gerizekalı herif. Anlamıyor musun bunu ya?
Abi salak herif tamam harita da düz zaten. Bak kuzeyden güneye gittikçe diyorum.
Maymun Selim Antilop Mehmet Efe ile karşı tartışıyor.
Geçeceğim gene ya. Vurma, vurma. One! Ya ich ficke deine Mutter, du fucking Hurensohn.
Kafanı sikeyim.
Arkandan geliyor.
Ne oluyor lan?
Oynayalım.
Arkadaşlar bunu bulalım.
Sen ne yapıyorsun?
Yapacağım o zaman.
Lütfen ya yapma ya. Cidden yeter ya. Ya siktir git gelme bana yani. Gerizekalı mısın? Mal mısın? Aptal mısın ya? Yok mu? Beynin yok mu? Manyetik beyin özürlü orospu çocuğu seni.
Cry.
Ya amına.
Atma.
Ya amına kodum Queen'i oynatmıyor ki bana.
Sana oyunu dar ettim
Takmış bir tane götüne iki tane kanat. Üzerime üzerime geliyor. Kör oluyorum, yapamıyorum bir şey ya.
Kör oldum.
P iki yüz elli ne lan?
Ya ben yatağımı kaybettim de.
Kusacağım.
Beyler.
Amına koyayım.
Beyler babam yeni buzdolabı almış taşımaya gidiyor.
Senin yatağında yatabilir.
Ya Aslı gerçekten beni sevdiğin için mi benimle taslak geçiyorsun?
Ya, bu ses yaptın ya. Ses yaptın.